Merhaba sevgili dostlar, kripto para piyasalarını analiz ettiğimiz videoya hoş geldiniz. Bitcoin'e ve altcoin'lere bakacağız, piyasaları değerlendireceğiz. Bu hafta nasıl geçti onlara bakacağız. Bitcoin'de ve diğer piyasalardaki durumlara bir şöyle analiz edeceğiz. Şimdi şöyle bir bakalım. Bitcoin'de böyle bir hafif düşüş var. 59.000 seviyelerinden bir satış yemiş gibi gözüküyor. Şu an 200 dolara yakın, 200 dolara yakın bir değer kaybı var. Diğer altcoin'lerde doğal olarak Bitcoin'e doğru bir ufak geri çekilmesi var. Borsalarımızda sürekli takip ettiğimiz SPX ve Nasdaq borsalarında bir sıkıntı yok. Dolar endeksinde de yine bir kayıp var. O da hoşumuza giden verilerden bir tanesi. Haberlere şöyle bir göz geçirelim istiyorsanız. SEC'in dün attığı bir tweet var. Bitcoin ETF'leriyle ilgili. Bunları onaylayacakmış gibi bir piyasada izlenim geldi. Bu da Bitcoin 69.000 dolarlarına yansıttı. Zaten dün biraz ETF'lerden bahsettik. Dünkü videoda, şuradaki dünkü videoda izleyebilirsiniz. Tesla'nın kripto para yatırımı vardı biliyorsunuz. Bitcoin yatırımı vardı. Bitcoin araçları Bitcoin'le satmak istiyordu. Daha sonra işte Bitcoin madenciliğinde fazla enerji tüketimi yapılıyor diye Elon Musk Bitcoin araç satmayı bir nevi ne yapmıştı? Geri çekmişti. Hatta Bitcoin'de düşüşler görmüştük. Lakin Tesla'nın elinde de bulundurduğu Bitcoin'lerden bugüne kadar %65 değer kazandığı ile ilgili burada bir haberimiz var. Burada da Tesla bu konuda millet Mars'a giderken o da Mars'a gitti. Tersine gitmedi. Burada da şirketin ciddi bir şekilde kendi karından, araba satış karından daha yüksek kar ettiğinde bu haberde okuyabiliriz sevgili dostlar. Bu da aslında ders verici haberlerden bir tanesi. ABD bilanço döneminde olumlu datalar geldi işte demin söylediğim gibi. Burada da gelen datalarla birlikte gerek Amerikan borsa olsun gerekse Çin borsaları olsun yukarı yönlü bir harekete yönlenmiş gibi gözüküyor. Şöyle bakalım kripto paralarla ilgili. İşte Fenerbahçe token var biliyorsunuz, anlattık daha önce. Onun yakımı gerçekleşecek. Burada Telegram grubunda konuştuk. Yakım zamanı haberi şusu busu derken fiyatlanmalar görülebilir. Lakin FOMO'ya kapılmamak lazım. Orada yakından sonra tekrar bir fiyat gerilemesi muhtemel olabilir sevgili dostlar. Evet, Bitcoin'e geçelim. Şimdi Bitcoin'de önce bir dolar endeksimize bakalım. Dolar endeksimizde hafif bir yükseliş olduğunu görüyoruz burada.
Hafif bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Burada tabii bu yükselişin nedeni zaten Bitcoin'de ezilmenin neden olduğunu görebiliyoruz burada baktığımızda. Lakin Bitcoin'i böyle iyi sarsacak alan nereydi? 94,5 puan üzerindeydi. Buranın üzerine çıkamadıktan sonra Bitcoin'de böyle hafif sallantılara neden olan büyük bir satış baskısının gelmeyeceğini söylemiştik. Şimdi ara desteklerimize bakalım önce istiyorsanız ara desteklerimize veya istiyorsanız önce ana desteğimiz ayı boğa grafiğimize bakalım. Şimdi ayı boğa grafiğimizde ne demiştik burada? Yeşil alanı kırarsa pump gelir demiştik. Bakın yükselen bir kanalımız var burada ayı boğa grafiğinde. Şöyle ve şöyle görebilirsiniz iki tane kanal arasında. Burada yükselen bir grafiğimiz var demiştik. O grafiğimizi zaten doğruladı. Hemen kırar kırmaz da ciddi bir yükselişte 59.503 puan seviyelerine direncimize değdiğini görebiliyoruz. Şimdi burada 4 saatlik formasyonda bir RSI uyuşmazlığı var. RSI uyuşmazlığının osilatörlerde RSI'ye bakalım istiyorsanız şöyle. Şöyle biraz açalım. Şöyle baktığımızda burada bir RSI uyuşmazlığı şöyle göstereyim. Az daha aşağı indireceğiz. Evet şöyle. Kusura bakmayın. Evet. Şöyle aldığımızda bakın burada bir RSI uyuşmazlığı olduğunu görebiliyoruz. Şimdi RSI uyuşmazlığından bize neler yaşatıyor? İlk önce büyük pumplar yaşatıyordu hatırlarsanız. İlk önce büyük pumplar yaşatıyordu. Sonra peşinden büyük düşüşler yaratıyordu. Şimdi burada 4 saatlik formasyonda bu tabi 4 saatlik formasyon bize böyle çok kesin sonuçlar vermez bu konuda. Biz bunu önce nerede gördük hatırlarsanız. Önce biz bunu nerede gördük? Ona bir istiyorsanız onu bir açalım. Şöyle bunu kapatalım. Burada bir günlük formasyonda. Biz zaten hatırlarsanız ayı boğa grafiği çizmemizin en büyük nedenlerinden buradaki RSI uyuşmazlıklarıydı hatırlarsanız. Yine osilatörleri açalım. Şuradan kapatalım. Evet. Şimdi şurada yükselen bir trend var. Burada yine RSI'de bir düşüş var. Hatırladınız mı? Bunu biz daha önceki videolarda anlatmıştık bakın. Gördünüz mü? Burada ters yönlü bir RSI'nin bir pump seviyesi getirdiğini söylemiştik hatırlarsanız. Bu alanda buraya dikkat edilmesi gerektiğini söylemiştik. Yine aynı senaryo olur mu olmaz mı? Bunları tabii takip edeceğiz. Ama varsa da böyle bir senaryo var. O senaryoya da temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Yine 4 saatlik formasyonda burada şöyle gelelim. Artık yeşil kanalın üzerinde kalmaya devam ettiğimiz sürece de böyle RSI'de böyle olumsuz bir günlük bazda, yani 4 saatlik bazda demeyeyim de günlük bazda yeşil kanalın üstünde kalmaya devam ettiğimiz sürece böyle bir RSI uyumsuzluğunun negatif yönlü çok olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Yine burada üstte mavi bir kanalımız var. Hatırlarsanız o mavi kanalda ta burada eskiden pump'tan gelen bir kanalımız var. Çizgimiz var. O çizginin üzerinde kırılması neticesinde zaten ATH bekliyoruz artık. Yani eski kırdığı seviyenin daha üstü, yani burada çanağın hedefine doğru gideceğini diye düşünüyoruz. Burada o kanallarda takip etmeye devam ediyoruz. Hemen ara desteklerimize bakalım. Ara desteklerimizde de ana desteklerimizden bahsettikten sonra ana desteklerimizde de zaten burada şurada 57.364'ten dün bahsetmiştik hatırlarsanız. 57.364'e tutunursa 58.000 59.000'lere gider demişiz. Zaten 59.500'den de geri döndüğünü görebiliyoruz burada. Şimdi tabi burada bu kadar yükselişin arkasında bir ne lazım? Bir kar alma formasyonu görmemiz normal. Burada bir kar alma formasyonu görmemiz normal. O yüzden korkulacak bir henüz bir şey yok. Tabi biraz Bitcoin'de ezilmeler ve altcoin'lerde ezilmeler görünebilir ama güçlü destek olan neresi? 57.364 seviyesi. Burada defalarca test etti. Bakın burada 7 tane mum sanırsam. Burada da 7 tane mumu ne yapmış? Test etmiş. Burada önce güçlü dirençmiş, şimdi güçlü destekmiş. Buraya kadar çok tehlike olduğunu düşünmüyorum. Bitcoin dominansına baktığımızda zaten fark ederseniz Bitcoin düşer düşmez hemen alttan toplamaya başlamışlar. Yani bu da dediğimiz gibi mesela Bitcoin düşerken alttan toplama devam ediyorsa Bitcoin'in yükseleceği ile ilgili ne demiştik? Düşünceler var. Orada da yine Bitcoin dominansı ile ilgili buradaki dirençlerimizi takip edebilirsiniz. Buradaki desteği de 45.19 olarak duruyor. Totalimiz ne durumda? Totalimizde evet. Tabii Bitcoin alttan toplarken altcoin'lerde de bir satış var. O altcoin'lerdeki satıştan ötürü burada bir sonraki direncimiz neresiymiş? 2.478'den satış yediğini görüyoruz. Şu an 2.422'ye kadar şöyle bakarsanız 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa test etmiş burada. Öyle bir direncimiz var. Total 2'de de kıramadığımız 1.315 trilyon dolar vardı hatırlarsanız defalarca burada gezinmişti şöyle baktığımızda. Oraya kırmıştı bu Bitcoin yükselmişle birlikte 1.34'ten bir sonraki direncimizden de satış yediğini görüyoruz. Burada 1.315 trilyona kadar bir altcoin'lerde büyük bir satış gelmez diye düşünüyoruz. Burada takip etmeye devam edeceğiz. Evet, gelelim Ethereum'a. Dün Ethereum 3715 dolar seviyesinde kırınca buradaki kaldıraç işlemi açtığımı söylemiştim. Ben Telegram grubunda paylaştım. Burada ne yapacağız? Takip etmeye devam edeceğiz. Tabi burada 4000 dolar hedeflerimiz hala masada duruyor. Tabi aradaki dirençleri de kırması lazım. Onları da söyledik. Bakın mesela burada 3715'ten girdiğimiz işlemde 3809'daki direnci şu an kıramıyor. Tabi burada Bitcoin düşüşü var. Onu da takip etmek lazım. 3715 ve 3632 dirençlerimiz burada desteklerimiz önemli. Dün hatta bunu söyledim diye hatırlıyorum. Bakalım hemen. Evet, 3632'yi kırarsa 4000 hedefimiz olur demişiz burada. Burada dediğimiz gibi 3632'nin üzerinde durduğu sürece 4000 o hedefler de masada duruyor Ethereum içinde. Yani Ethereum hala yapması gerekeni yapmadı Bitcoin gibi. O yüzden Ethereum'un hala işte 4000 dolarlara yaklaştıktan sonra işte Bitcoin'le birlikte yukarı yönlü gitmesini planlıyoruz. Şu an Ethereum için de bir sıkıntı görükmüyor. ADA yükselişten düşeni kırıp yukarı doğru gitmişti. Lakin direnci kıramıyor burada. 2.196 direnci kıramıyor. Tabii Bitcoin düşmesiyle birlikte bu da düşüyor. Yani kırmızı kanal içinde kaldığı sürece 3 dolar hedefi hala ADA'da geçerli olarak gözüküyor. Burada takip edeceğiz. Algo için yeteri kadar destek direnç çizdik. Desteğe tutunursa direnç, desteğe tutunmuş direnç, kıramamış tekrar desteğe doğru geri çekilmeler gözüküyor burada. Algo ile ilgili çok destek direncimiz var. Artık onlarla ilgili çok bir şey söylemeye gerek yok. Evet, DOT biliyorsunuz dün bahsettik. Parachain ile ilgili haberler geldi. Onunla ilgili haberler gelince yukarı yönlü bir hareket yaptı. Burada zaten 40 dolar psikolojik destek. Şu an 40 dolar üzerinde tutunursa tekrar nerelere kadar test edebilir? Ben yine 44 dolar çizdim demişim ama bundan daha önce bir destek direnci var mı? Bir ona bakalım istiyorsanız günlük bazda. Bir bakalım nerelere gelecek, ne yapacak. Evet, daha önce zaten burada 1, 2, 3, 4 tane mum tarafından test edilmiş. Yani şurada daha önce satış yediği alanı ne yapabilirsiniz? Bir direnç, ara direnç olarak gözetebilirsiniz. Şu arada bir şey daha var, ona da bakayım. Evet, şurada da bir direnç var. Bu şekilde de destek ve dirençleri takip edebilirsiniz. Tutunursa yukarı, tutunmazsa aşağı. Evet, şöyle çok güzel çizdik bu şekilde. Gördüğünüz gibi yine burada 41.77'den 4 defa test etmiş, satış yemiş. Yani DOT daha henüz yapması gerekeni yapmadı diye inanıyorum. Biz 4 dolardan almıştık hatırlarsanız. Bekliyoruz. DOT'ta hedeflerimiz büyük benim şahsi olarak görüşüm. Yatırım tavsiyesi değil. Evet, solda güçlü desteğe tutunur tutunmaz yukarı yönlü hareketler yaptığını gördük. Burada ne yapacağız? 157 desteğin üzerinde kalırsa tekrar 164 direncine doğru hedef alır. Burada da sol için çok söylenecek yine bir şey yok. Yine destek ve direnç seviyelerini takip edeceğiz solda da. Chainlink'e gelelim. Evet, Chainlink 28'e bir türlü ulaşamıyor burada, 28 dolara. 28 dolara ulaşamadan sürekli satış yiyor. Yine burada destek ve dirençleri takip edeceğiz. Ama ne diyoruz? Kırmızı alanın üzerinde kaldığı sürece 28 dolar hedefleri hala masada. Litecoin uzun süreden beri bu kırmızı alanı kıramıyor abi. Bu kırmızı alanı kıramadığı için burada bakın omuz baş omuz olma tehlikesi var. İstiyorsanız çizeyim bunu ben. Yani burada artık bu LTC'de bir omuz baş omuz baş olma sıkıntısı var burada. Burada takip edeceksiniz. Bunun da ortalama hedefi nereye kadar geri çekilir? Burada 172'lere yaklaşık bir geri çekilme görünebilir. Burada dikkat edeceksiniz burada Litecoin'de. XRP yine güçlü direncimize bakın değmek üzere. Yani hatta değmiş, oradan tepki almış. Burada güçlü direnci üzerinde kaldığı sürece buradaki yeşil alanlar hedef olur. Demiştik, güçlü direncin altına kırarsa da güçlü desteğe doğru bir yön izlemesi devam eder.
Evet, Doge'deki zaten kanalları çizmiştik. Sarı, kırmızı, kırmızı tekrar sarı veya sarıya geldiği zaman tekrar sarıya gider diye düşünebilirsiniz. Sarı tekrar sarıya gider diye düşünebilirsiniz. Buraya istiyorsanız aynı sarıdan bir tane daha çizelim. Doge için zaten ne dedim? Yani bu kanal takibi yapmamız en mantıklısı. Biliyorsunuz, siz söyleyin. Ya burada çok pump yaptırıyorlar. Pump yaptırdıkları sürece de ne yapmak lazım? Bunda dikkatli olmak lazım. O yüzden kanalları takip edeceğiz. Burada 22 sent desteğinde tutunamazsa 21 sente kadar geri çekilebilir. Buradan kanal üzerinden tepki almasını bekleyebiliriz. SXP'de şu an iki tane çizgimiz vardı hatırlarsanız. Şu an alttaki yükselen çizgimizden destek almış konumda. Buradan tepki alırsa, bunun altına düşmezse yukarı yönlü şuradaki açık mavi çizgimize kadar yükseliş gelebilir. Onun da alttaki güçlü desteği şuradaki sarı alan olarak değerlendirebiliriz. Evet, istiyorsanız bir AVAX'a bakalım. AVAX'a şu an değerlendirilebilir alan seviyesine dokunmuş seviyede 55 dolar seviyelerinde. Ama ben biraz daha temkinli olmak istiyorum derseniz yine şurada 53.52 seviyelerinde takip edebilirsiniz. Bakın burada da bir kanal var. O kanal içinde geziyor. Burada AVAX'ın kilitlenmeleri devam ediyor. Kilitlenme işlemleri bittikten sonra bir düşüş gelebilir bu ay içinde diye söylemiştik. Burada biraz temkinli olmak lazım. Girecekseniz de stopunuzu mutlaka korumanız lazım. Evet, Shiba'da ne yapmış abi? Aşağı yönlü gitmiş. Tabii Shiba için böyle çok olumlu ve güzel destekler çizmek zor. Arada bir pump yediği için biz yine takipçimiz çok olduğu için, takipçilerimiz arasında Shiba'yı destek alan çok olduğu için burada ara destek direnç seviyeleri çizdik. Şu an dirençte 23.82 desteğinde. Burada tutunamazsa 21.61'e kadar geri çekilir. Hedeflerde 27.59 olarak gözüküyor sevgili dostlar. Evet, şöyle bakalım. DX'de yükselişin devam ediyor. Bitcoin de kendini 59.000'de tutmaya çalışıyor. Dediğimiz gibi destek direnç seviyelerini takip edeceğiz. Burada hafta sonu geliyor. İşte hafta sonu kötü haber verecek kimse yok. İşte Çin'den bu parça parça haberler geliyor. İşte şu borsa kapattı, bu borsa kapattı gibi haberler geliyor. Tabi bunlar ağlarında büyük borsalar varsa 3-5 puanlık böyle az Bitcoin'i sarsmaya devam edebilir. Ama dediğim gibi böyle biraz daha hafta sonu belki biraz daha güzel işler görebiliriz sevgili dostlar. Tüm soru ve görüşlerinizi videoda yorumun altına veya Telegram grubumuzda sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Pazartesi görüşmek üzere.